Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta spiral parkurla karşılaşacağız canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir.
Efendim.
Can ben bu video kaç like istiyoruz?
Video beş bin like istiyorum.
Aynı öyle canlar, lütfen bu videoyu şöyle güzelden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Neden? Çünkü beş bin like üstünde bu tarz video daha sık gelecek. Lafı fazla atmayalım. Hadi videoyu. Şimdi canlar, aslında bu videonun amacı biraz da böyle sohbet, muhabbet, neler oluyor neler bitiyor onlar hakkında konuşmak. Bir bakıma arka planda bir parkur olsun, siz de sıkılmayın. Buradaki maksat bu aslında. Şimdi ben size olanları söyleyeyim. Hani Yusuf Emir pek konuşmayacak. O burada maskot niyeti <laughs> duruyor.
<laughs> Takılacağım.
Sen onu nasıl atladın bu arada?
Lavda yanmadım. Lavda yanmadım. Bir tık dolandırıcılık oluyor ama olsun.
Atladım, tamam.
Bana ne?
Canlar, e, bu iki kanalı da kapsayacak. Hem Yunus L P hem Yunus P kanalını kapsayacak. Haberiniz olsun. Şimdi Yunus L P kanalından bir bahsetmek gerekirse. Hani neden artık e, evet var.
Lan orası mı varmış?
Neden artık e, R P S videoları, daha doğrusu serileri gelmiyor. Videoları gelmiyor. Haftada bir geliyor. Az geliyor. Nedeni şu. Benim okulumun bitmesine, yani şey olmasa yaz tatiline girmesine. Benim yaz tatilim üç ay bir şey zaten, sizinle aynı galiba. Biraz daha erken bitiyor da geç de bitiyor olabilir, tam bilmiyorum da. Ee, yaz tatiline yaklaştık. Bununla beraber okulun yüklediği yük de arttı. Şimdi ben veteriner hekimlik okuyorum. Bizde şöyle bir mantık. Bir dönem içerisinde bizim e, hasta hastalardan takip yapmamız gerekiyor, hastaları. Ve bu hastaları takip yapmamız için de bize belli haftalar veriliyor. Ve bize en zor yapılacak takip son hafta veriliyor. Son hafta verildiği için ben o kadar yoğun oldum ki hocalardan imza almak için e, soru soruyorlar çünkü bu soruları çalışmamız gerekiyor. Eğer kabul etmezse gidip tekrar hasta e, çalışmamız gerekiyor. Hasta almıyoruz. Tekrar çalışmamız gerekiyor. Ve bayağı bir döngüye giriyor. Anlatabileceğim şey bu. Ve bu yüzden de bu serilere pek yoğunluk veremedik. Tabii bu sebebi bu mu sadece? Tabii ki de. Ee, benim okuduğum bölümün bir laneti var. Normalde dokuz ders sınavı denen bir sınav var. Bu sınav eğer kalırsanız iki defa tekrar almanız gerekiyor ve devam zorunluluğu var. Ben mezun olsam bile o derslere girmek zorundayım. Sadece sınavlara girmek yetmiyor. E böyle bir başımızda ekstra bir bela var. Bu da olarak korkutuyor. Ona çalışmam gerekiyor. Vizeler sizin birinci sınav dediğiniz şeyler. Sonra ikinci sınav. Hani sizde şimdi ne diye geçiyor? Normal birinci ikinci sınav diye mi geçiyor?
Birinci dönem birinci sınav, ikinci dönem ya. Aynen birinci sınav falan da geçiyor da benim T P'li oğlum yarım saattir aynı bölümdeyim ya. Yani daha doğrusu birdeyim.
<laughs> Tamam dur T P'liyim. Bu şekilde şeyler var. E böyle olunca ben iyice kitlendim. Yetişmeye çalışıyorum. E bununla beraber serileri de yapmaya çalışıyorum.
Easy.
Ama buradan nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Karşıya atla, ben sana vurayım.
Burası, burası mı arka, burası mı ön? Neresi oğlum?
Buraya, buraya gideceğiz, buraya gideceğiz, buraya gideceğiz.
Ha oğlum söylesene.
Atla bakayım vurayım. Vuramıyorum. Böyle de bir ikilemde kaldım.
Ha.
Hani yoğunluk aşırı fazla. He, facecam niye kullanmıyorum? Biliyorsunuz eskiden videolarda facecam kullanıyordum. Hani videolarda facecam vardı, artık yok. Peki neden yok? O kadar yorgunum ki yorgunluktan dolayı gözlerim artık çökmüş ve yüzümde mimik kalmıyor. Hani gülsem bile yüzüm böyle <laughs> öküz gibi bakarak gülüyorum. Öyle bir ruh halim var.
Aa.
Bu arada buraya ışınlandık, yapacak bir şey yok.
Ah.
Ee, sonra benim veteriner fakültesinin bir tane daha şeyi var. Ee, bir zorluğu var.
Nöbet sistemi. Haftada bir gün, genelde haftada bir güne tekabül ediyor. on iki ya da on altı saatler on altı saatlik nöbet tutuyor. Haftada bir gün. Ve tabii siz bunun farkına varmıyorsunuz. Ben on altı saatlik nöbetteyken, on iki saatlik nöbetteyken öğlen dörtte gidiyorum, akşam öbür sabah sekizinde dönüyorum. Siz videolarınızı izlemeye devam ediyorsunuz hala. Şimdi bunlar nereye bağlanacak? Bir, seri yapmaya devam edeceğiz tabii. Ama şu anda biraz da bize rahatlık olsun diye yoğunlukta biraz da ee, zorladığı için seriden çok bölümü eğlenceli ve bilgi videolarına yoğunlaştık.
Yani sınav haftası zaten. Ne kadar var ki?
Evet.
Bir, bir iki hafta falan var galiba sanırım.
Benim zaten son zamanlarda ee, serilerden ara verdim. Yoksa biliyorsunuz ben hep seri yapan bir insandım. Haftada üç farklı seri yürütüyordum. Sizce bir anda bunun durması normal mi? Değil. Çünkü ortada bir problem var. Ben her birine yetişmeye çalışıyorum. Onun dışında kalp atamıyorum. Çünkü ben ee, video yayınlandığı saatte okulda derste oluyorum. Okulda derste olunca ne oluyor? Kalp atamıyorum. Eve geliyorum, bir bakıyorum üç yüz üç yüz elli tane yorum. E, diğer küçük YunusPE kanalı da var. Yani şu an izlediğiniz kanalın videosu. Ona da o kadar yorum geliyor. E ben ders mi çalışacağım? Kafa dağıtacak zaten vakitim olmuyordu. Son zamanlarda e, bazı olaylardan sonra biraz e, kafa dağıtacak vakit bulabilmeye başladım. Yani yetişemiyoruz. Günde iki tane video geliyor. Ve bunlar da bir yere kadar hani, ama hiç aksatmadık bugüne kadar. Tek tük.
Yani evet.
Çok nadiren aksadığı olur. Onda da zaten e, iki kanal birden kesinlikle boş bırakmayız. Kesinlikle bir iki kanal birden boş bırakılmaz. En de sonunda birine yüklenir o video. O yönden siz rahat olabilirsiniz. YunusPE kanalında diyeceğim şeyler e, seri videosu çekmiyoruz YunusP'de. Çünkü çeşitlilik. Hani bunu söyleyeyim. YunusP'de neden abi e, bir hayatta kalma serisi falan diye gelmiyor derseniz. Şöyle iki sebep var. Bir, Yusuf Emir ile beraber ortak video çektiğimiz zaman çok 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 arka plan işi yapmamız gerekecek. İkincisi, ben zaman elli bölümlük bir seri çektim ve boşuna çektik aslında. Attack on Titan duvarına kadar yaptım ben o seride.
<chuckles> Ya ben orada yoktum ama.
Hani bayağı bayağı büyük duvarlar çektim ve sanki boş yapıyormuşuz gibi pek bir anlamı kalmıyordu. Onun için ben Survival serisi kesinlikle yapmıyorum. Modlu Survival niye yapmıyoruz? Çünkü bütün paketler oynadık. Bir ara uzayla ilgili çektik değil mi? Biz bir tane uzay bölümü, uzayla ilgili bir mod paketi çektik.
Evet evet. U- şey e, bir şey hatta düşmüş bir roket falan.
Space
Mars'ta mıydık? Ay'da mıydık? Neredeydik?
Space Factory mi öyle bir şey galiba.
Aynen.
Öyle bir şey çektik. Beklediğimiz tepkiler gelmedi. Hani evet, sevilmedi diyelim.
Yani çok izlenmedi.
Hani izlenmeden kastı sevilmedi. Çünkü like sayısına göre biz bakıyoruz.
Ya evet sevilmedi.
Şimdi diyeceksiniz abi e, like sayısı tutmazsa devam etmiyoruz. Etmiyoruz. Hani bizim şey şu.
Yani evet yani mantık, mantıken öyle oluyor.
Çünkü zaten videoyu seven kişi sadece izlemekte kalmaz, yorum atar ya da beğenir. E böyle bir şey yapılma takdirde diyorum ki adam izledi geçti, o zaman bir dahaki bölüm zaten izlemeyecek. Çünkü yani umursamamış, izlemiş geçmiş. E o zaman ne oluyor? Biz de onun devamını çekmiyoruz. Ki bu karar hiçbir zaman bizi yanıltmadı. Hani hiçbir zaman ben demedim ya keşke bitirmeseydik demediğim olmadı. Bu arada ben hile yapacağım, kusura bakmayın. Uğraşamam, çok zor geliyor. Ee, onun için devamı gelmedi. Kuruluş serisi. O burada o kuruluş mevzusunu ben bütün açıklayamadım kimseye Yusuf Emir.
Ha, ya ama onu demiştik o sanki başta ya böyle yapacağımız zaman.
Ya dedim, ben onu dedim. Dedim de işte hani dinle.
Sonradan görmüş olabilir falan.
<laughs> Evet, genellikle o kesim duymamış. Canlar, ilk sezonda olan çoğu şeyin neden olduğunu birinci sezonda açıklıyoruz. Ee, birinci sezon demez aslında. Kraliyet Craft'ta açıklıyoruz. Sonraki hani artık o bizim e, şeyler diyelim. Hikayede sonradan gerçekleşen olayları sonradan anlatacağız. Kraliyet Craft'ın yeni bir versiyonunda açıklayacağız. Bu arada kadro çok değişecek. Haberiniz olsun. Burak olur, Sinan abi olur. Ee, o seride kullandığı gelen birkaç kişi olur mu bilmiyorum. Onlar büyük ihtimal olmayacak. Yeni bir e, arzla, yeni bir e, fikirle yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü şu anda çok eğiliyorum. Hiç sevmediğim bir şeydir. Konuşma sırasında e, e, e deyip duran ağzına vurasım geliyor. İki kelimeyi birleştiremiyorum diye.
Yani.
Kusura bakmayın, şu anda çok yorgunuz. Bu arada Elytra'yı bir defa taktığın zaman bug mı var bilmiyorum. Sonsuza kadar kalıyor ve bölümler Elytra'nın olmamasına göre tasarlanmış. Değişik. Hoş olmadı bu. Neden böyle oldu? Ta buradan mı başlattı? Ciddi misin sen?
Merhabalar. Oğlum bu ağaçtan ağaca nasıl atladın sen ya?
Atlanıyor da. Şimdi anlatmam gereken başka neler kaldı onları düşünmeye çalışıyorum. Okul hayatından bahsettim. Kanalda olacak yeni projelerden, daha sonra ne, nasıl gittiğinden, neleri nasıl işlediğinden bahsettim. Onun dışında ha, kalp mevzusundan bahsettim. Neden kalp atamadığımdan, neden yorumunuza cevap veremediğimden. Etkinlikler olacak mı? Olacak. Daha önce sizlerle beraber çünkü yapıyorduk. Saklambaç oyun.
Bir de yaz geliyor zaten.
Ha, yaz geliyor, herkes boş olacak. Okul zamanı biraz sıkıntı. Okul zamanı zor oluyor. Facecam mevzusunu da anlattım. Normal neden facecam kullanmıyordum ve şu anda kullanmamaya devam ediyorum. Bu videoyu bilerek facecam kullandım. Bu arada bitirmişim ben parkuru.
<chuckles> Hâlâ en baştayım oğlum ya. Yapam çok zormuş bu.
Sıkıntı yok. Bir daha devam ederim. Ee, başka bir şey de çok kalmadı. Ben Yunus L P kanalında yapacağımız şeylerden biraz da bahsedeyim. Kanalda bir serinin e, dönüşünü yapmayı planlıyorum. Tabi biliyorsunuz bizim seriler hikaye tabanlı. Şimdi bu hikaye çok eleştiriliyor.
Yani.
Abi neden hikaye yapıyorsun? Eğer dikkatli bir biçimde izlenirse aslında survival yaptığımızı ve orada da hikayeyle yedirildiğini görürsünüz. Zaten orada çok da e, rolden uçmuyoruz. Biz iki arkadaş.
Tabii yani normal oynuyormuş gibi.
Siz arkadaşlar, evet siz arkadaşlarınızla mesela oynarken hiç rol yapmadınız mı? Mesela biz çok e, arkadaşlar yaparız. Az önce O B S'in kayıt alanı dolmuş bilgisayarın. Ondan dolayı canlar bir G G olmadık değil.
Allah.
Yani biz iki arkadaş mesela özellikle ben Sekiro oynarken oyunda e, biraz spoiler vermiş olacağım. Sekiro diye bir tane oyun var. Souls-like bir oyun. Oyunda baba denen bir boss var. O babayla kendi babammış gibi birebir diyaloğa giriyor. <laughs> Baba bana öğrettin de ben yapacak bir şey yok falan diye arkadaşlarla da konuşuyoruz o sırada. Ben R P çok yaparım. E, R P de bence olmazsa olmazlardan birisi, çok tatlı özellikle güzel yapıldığı takdirde. Gıkı çıkmadığı sürece.
Hı hı.
Ki biz onun dozunda yaptığımızı düşünüyorum. Öyle abarttığımızı.
Bence de oğlum yani gayet normal oynarmış gibi. Ne bileyim bir film izlerken öyle oluyor işte, ne bileyim film, dizi.
Ki bilmiyorum bu pek yapıldı mı? Bu demek e, hoşuma gitmeyen şeylerden de. Biz belki de üç farklı seriyi bir şekilde birbirine bağladık. Hani üç seriyi birbirine bağlayıp her seri birbirine bağlanıyor bizim aslında.
Evet.
Mesela Kabus Craft serimiz vardı. Ee, Kabus Craft'ın finalinde Ben Tennyson'ın rüyasıymış gibi lanse ettik. Ve Kabus Craft'tan da Ben ten'e geçiş yaptık.
Ya da atıyorum Salgın serisi. Bak Salgın Craft'ımız vardı. Salgın Craft'tan bizi Parazit Craft'a geçiş yaptık ki kaç ay önce çektiğimiz bir seri bizim Parazit Craft. Bunun
Yani bir şey de Dinozor Craft'a bağlanıyordu. Onun ne olduğunu şimdi unuttum.
e, Dinozor Craft'a R L Craft bağlanacaktı. E, R L Craft'ı ben çektim aslında. İlk iki bölüm normal survival tab- tabanlı çektim. Ondan sonra değiştirecektim. Baktım direkt beğenilmedi. E dedim o zaman gerek yok. Bir de R L Craft çok abartmışlar. Eskiden bir şekilde bitirdim de Parazit'e kadar eklemişler. İyice abartmışlar paketi, hiç sevmedim. Kimse kusura bakmasın.
<chuckles>
Hani gereksiz bir oyun zorluğu var. Nintendo oyunlarının zorluğu gibi. Her yerden bir şey çıkıyor. Onun dışında Yunus Emre kanalı var. Bak onu söylemeyi unuttum. Canlar, benim bir tane Yunus Emre diye bir kanal var. Orada serilerin trailerlarını paylaşıyoruz. Ee, oraya normalde videolar çekiyordum. Oyun videoları. YouTubers Life çektim. Raft çektim. Ama devamı gelmedi. Neden gelmedi? Yaz tatilinde yüklerim. Yani yaz tatilinde o kanala videolar gelir mi? Büyük ihtimalle gelme ihtimali var. Şundan dolayı var. Boş olacağım. Benim bir tek bir stajım var. Klinik stajım. Onun dışında pek bir işim yok. Yapmam gerek.
Ya şunu da söyleyelim bu arada, yani o normal o kanala Yunus Emre yazınca çıkmıyor o kanal. Şey yapmanız lazım ya, Kraliyet mesela sallı şu an en örnek vereyim. Kraliyet Craft Trailer yazarsanız en başta o kanal çıkıyor zaten.
Ya da Kraliyet Craft in Kraliyet Craft Intro.
İşte ne bileyim Kabus Craft Intro falan yazarsanız direkt o kanal çıkıyor zaten en başta.
Hani evet o şekilde çıkıyor. Peki neden o kanala duyuru yapmadım? O kanal çünkü benim tamamen şey. Zaten buradan da linkini de vermiyorum. Merak eden varsa gitsin baksın. Ben dedim diye gitsin bakmasın çünkü lütfen. Şundan diye de düşündük. Ya ben burada rastgele oyun videosu çekiyorum. Keyfimden çekiyorum. Hani Minecraft'ta tabii severek oynuyoruz. Ama Minecraft'ta bir içerik üretmemiz gerekiyor. Bir tema, bir farklı şey üretmemiz gerekiyor.
Tabii.
Orada hiçbir edit yok. Kaydı bir başlatıyorum. otuz dakika boyunca oyunumu oynuyorum. Sonra onu YouTube'a yüklüyorum. Oynadığım şeyleri sohbet muhabbet havasında çekmek için yaptığım şeylerden birisi o. Onun hiçbir şekilde e, bir amacı yok o kanal. Bu kanalları Minecraft'ta bir şekilde içerik üretmek ama onda tamamen ne oynamak istiyorsam. Ki o kanal çorba gibi zaten.
Yani o, o gün ne oynuyorsan onu çekiyorsun işte.
Yani canım ne oynamak istersin? Bir ara YouTubers Life'ı çok sevmiştim. Onu oynadım. Ee, Sekiro'yu kendim bitirdim. Neden Sekiro'yu kendim bitirdim? Çünkü çok sinirleniyorum.
<chuckles>
Çünkü evde ben bir şey kırdım galiba onu sinirlenirken. Yani neyi kırmıştım ben? Ben burada bir şey kırdım. Annem bilmiyor.
<chuckles> Neyse, ö- öğrenmiş olur şimdi.
<laughs> Cidden bir şey Ha ben Lego'yu kırdım, Lego'yu.
Ya hangi?
Ben ben bir tane şey aldım ya, Lego Minecraft aldım.
Oğlum onu nasıl kırdın ya?
<laughs> Sinirden <laughs> halıya fırlattım.
Ya Allah'ım.
Ama nasıl rahatladım biliyor musun?
Ha, nasıl rahatladın?
Yok öyle bir rahat. Bir de canlar Yusuf Emir'in kanal açma mevzusu. Hani o şu anda açamaz. Senin üniversite, üniversite sınavın var.
Maalesef.
Yani ne kadar kalsın üniversite sınavına?
Seneye oğlum işte seneye üniversite sınavına gireceğim.
Ee, şu an üniversite sınavına bir hafta falan, birkaç hafta var zaten diye doğru biliyorsam.
Aynen. Birka-, bir, bir hafta, birkaç hafta var.
Yusuf Emir üniversite sınavında çalışacak. Hani onun için zaten çocukla beraber on dört tane video çekiyoruz haftada.
Yani vaktim hiç olmuyor.
Olmuyor. Ama açılacak. Elbet bir gün açılacak. Ama şu anda değil, yoğunlukta. Önce e, okul bizim felsefemizde, benim prensibimde önce okuldur. Mesela ben veteriner fakültesi okuyorum. dördüncü sınıfım. Bu arada Video izleyenler deli olacak.
<chuckles> Ben şu an deli oldum.
Aynı, aynı şeyi aynı şeyi
Deli oldum zaten. Yarım saattir şurayı geçmeye çalışıyorum ya o vi o videonun başından beri.
dönüp dönüp dolaşıyorum ya.
Allah Allah.
Ben dördüncü sınıfım. Ee, okulumun bitmesine iki sene kaldı. Hani neden iki sene kaldı? Bu tıp mı altı sene okuyoruz diye sınıfta bazı derslerde kaldım büyük ihtimalle. Senem uzadı çünkü. Ee, işte böyle iki kanala yetişeyim derken bir de okula yetişeyim derken anca bu kadar yetişebiliyorum yani.
<chuckles> Zor oluyor.
Bende de bir sınır var. Elimden gelen bir limit var. Ve sizden de bunları beğenilerle, yorumlarla görmek istiyorum. Uzun zamandır yayın açamıyorum. Sizinle ikili diyaloğa giremiyorum. Kanal bildiğiniz şeye döndü. Kendi halinde konuşan iki tane insanın video yüklemesine döndü. İzleyicilerle herhangi bir etkinlik yapamadım. Emin olun ben yapmak istiyorum. Ama be ama benim de bir limitim var ve bunu size anlayış bekliyorum.
Yazın gelecek işte.
Discord'daki bile moderatörlerimle konuşamıyorum. Merhaba merhaba edip kaçıyorum çünkü vakti yoruluyorum. Ve bunu da zaten video hiçbirinde belli etmiyorum. Belki hatta şunu söyleyeyim. Bak bunu bu anıyı hatırla söylemem lazım. Daha yeni yaşandı çünkü. Dün e, ben on altı saatlik nöbetten çıktım. E, akşam yani öğleden sonra dörtte nöbete gittim. Öbür sabah sekizinde eve geldim ve hastalar geliyor. Tüm gün ayaktayız. Bir de ben salak gibi ayağıma bot giydim. Ayağım artık şişti, yorgunum.
<chuckles>
Eve geldim, saat on ikide video yayınlanması lazım. Kapağıdır, editidir vesairedir vesairedir yapıldı. Ondan sonra yükledim. Dedim ki ben şimdi uyursam akşam video çekmemiz lazım, çekemeyeceğim. Uyumayayım. Kazara uyuyakalmışım. Normal böyle uyuyakalan bir insan değilim. Çok yorulmuştum, uyuyakalmışım. Uyandım. Yusuf ile videomuzu çektik. Sonra ben dedim ki bari birkaç saat oyunumu oynayayım, sonra sınavları çalışayım. Ee, arkadaşla konuşurken dedim iki dakikaya geliyorum. Ayıptır sözü lavaboya gittim geldim. iki dakika yatağa uzanayım da. Hani bir belim ağrıyor. Herhalde yani yorgunluktan. Bir uyandım.
<chuckles> Sabah.
Gece gece yarısından sonra dört.
He. <chuckles>
<laughs> Ben neye uyanmışım? Arkadaşım beni Discord'dan atma sesine. Bak adam bağırmış bana demiş. Yunus neredesin diye. Umut diye arkadaş. Bir uyandım Umut'un beni Discord'dan atma sesine. Umut da yatmış zaten o saatte. Dedim ki ya bari şimdi uyumayayım. Oturdum gene biraz oyun oynadım.
<chuckles>
<laughs> Dedim azıcık da uzanayım. Lan gene uyumuşum. <laughs> Normalde canlar altı saatlik beş saatlik uykuyla yaşayan insanım. O kadar yo- yoğunum ki şu dönemlerde çok sıkıntı oluyor. Ben de emin olun size bir şey yapmak istiyorum ama yapacağım. Facecam mevzusuna geri döneceğim. Bak ışığı bile açmayı unutmuşum. O kadar yoğundum ki şu anda. Çünkü dört tane video çektik.
Yani o yoğunluk dediğimiz işte zaten sizin de sınav haftanız büyük ihtimal.
Evet yani şöyle düşünün, sizin bir haftanızsa
Bir iki hafta falan var yazın işte başlayacağız tekrar.
yani oğlum öyle deme sonra şey video yüklemeyi bırakacağız.
Ya, harbiden şu an öyle oldu. Harbiden şu an bir <chuckles> öyle değil yani etkinlikler falan olacak.
Öyle değil mi? Öyle değil. Video yüklemeye devam edilecek. Şöyle etkinlikleri yapmaya başlayacağız.
Etkinlikler, yayınlar falan, yeni seriler.
Heh. Yayın yapmak istiyorum zaten. Hatta yakın zamanda bir seriye başlayacağız canlar. Ee, benim şu iki haftalık sınavda bittiği gibi. Ki bayağı da bir güzel olacağını düşünüyorum. Kanalda yapmadığımız bir temada bir seri olacak çünkü. Ve umarım beğenirsiniz. Ee, o zaman biz bu videoyu bitirelim. Bu video biraz da önemli konuları konuştuğumuz bir video olacaktı. Yapacak bir şey yok. Çünkü yayın açtığım zaman yetişemiyorum. Herkes farklı bir soru soruyor. Bu sefer siz umursamıyor gibi gözüküyorum. Öyle de bir durum olmuyor ama işte lanse olan ekrana o. Benim gerçek hayatta yaşantımda neredeyse bilemezsiniz. Öyle bir zorluk da var. Ben de sizinkini bilemem. Ee, fazla uzatmak istemiyorum. Bu video bu şekilde sıkıntıları anlatacağım bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hani anlayışla karşılarsınız diye düşünüyorum. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Baybay.